Evet, kıymetli meslektaşlarım, değerli Bodrumlar, İnşaatçılar Meclisi olacak diye diyoruz. Geçtiğimiz günlerde meclis üyeliğine başvurduğumda belediye meclisinde inşaatçıları, tadilatçıları ve meslek gruplarını sayarak bunlarda kriter koyduklarını, bunları meclise koymak istemediklerini söyleyerek müracaatları reddedeceklerini söylediler. Ben de bunun üzerine bağımsızdan adaylığımı koydum ve bir meslektaşınız ve bu şehrin bütün her şeyinde elimden gelen gayreti göstermiş birisi olarak Bodrum Belediye Meclisi'nde bağımsızdan adayım. Hepinizin sandıkta desteklerini bekliyorum. Oy pusulasının en sonundayım. Hepsini geç, Serkan'ı seç diyoruz. Başkanlıkta kime verirseniz verin, başınızın üstünde yeri var. Ama belediye meclisinde 28 kişi girecek. Bu kişilerden bir tanesi de bizden birisi olsun diyoruz. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.
Neyse onu söyle. Doğruya doğru. Eğmedik, bükmedik. Doğruya doğru. Asla diz çökmedik. Doğruya doğru. Görüyor bu millet. Doğruya doğru. Milletiyle devlet. Doğruya doğru. Kulak ver Türkiye. Doğruya doğru. Mesele Türkiye. Doğruya doğru.